İstanbul'dan, Tarihi Yarımada'dan merhaba. Farklı coğrafyaların kültürünü, sanatını ve tarihini buluşturduğumuz Devri Alem'le yeni bir haftaya daha başlıyoruz. Haftanın ilk gününde Kuzey Afrika ülkesi Tunus'a gideceğiz. Tunus'taki Osmanlı izleri, ibadethanelerin tarihi, mimari özellikleri ve bugünü programımızda olacak. Önce neler izleyeceğiz ona bakalım. Ardından Devri Alem'e bugün Tunus'tan canlı bağlantıyla başlayalım.
Kuzey Afrika'nın en küçük ülkesi Tunus'u saran sayısız Osmanlı mirası tarihi eserler. Cami, medrese, çeşme ve türbesiyle Tunus Sancakbeyi Hüseyin bin Ali Paşa'nın mirası Cedid Külliyesi. Yeniçeri Ocağı'nın kumandanı Dayı Ahmet Hoca'nın 17. yüzyılda inşa edilen türbesi. Tunus'un önde gelen isimlerinden Sidi el Halfavi'nin hastalara şifa verdiğine inanılan zaviyesi. Devrialem Tunus özel yayınıyla başlıyor.
Programı açarken de söyledim. Devri Alem'de bugün Tunus'taki Osmanlı izleri var. Osmanlı'nın hüküm sürdüğü topraklara miras bıraktığı eserlerin başında külliyeler, hanlar ve camiler geliyor. 18. ve 19. yüzyıllarda Tunus'ta yaptırılan Cedid ve Yusuf Sahip Taba külliyelerinin tarihini de bize Tunus'tan Yusuf Sami Kama'dan anlatacak. Yusuf, türbelerin önemi ve bugünkü durumu için seni dinleyelim.
Evet, Tunus'ta Osmanlı zamanında inşa ettirilen, külliye adı verilen, genel itibariyle cami, medrese, türbe ve sebilden meydana gelen üç büyük kompleks bulunmakta. Bu külliyelerden iki tanesi başkent Tunus'ta yer alırken bir diğeri Sidi Sahip Külliyesi Başkent Tunus'un 170 kilometre kadar güneyinde bulunan Kayravan şehrinde bulunmakta. Diğer iki külliye de Yusuf Sahip Taba ve Cedid Külliyesi. Bu külliyeler oldukça öneme sahip külliyeler. Bunlar içerisinde Tunus, Endülüs ve Türk üsluplarının kaynaşmasıyla meydana gelen külliyeler. Bu da bu eserleri oldukça önemli kılıyor. Bu külliyeler benzer örneklerini Anadolu'daki mimari eserlerde de gördüğümüz bazı izleri görmek mümkün bu külliyelerde. Özellikle bunlardan Tunus Osmanlı Sancak Bey Hüseyin Ali Paşa tarafından inşa ettirilen 1726-1727 yıllarında inşa ettirilen Cedid Külliyesi'nde İznik ve Haliç işi çinileri görmek mümkün. Maalesef bunlar ciddi muhafaza edilemediği için yok olma tehlikesiyle karşılaşmış Çiniler. Fakat bunlardan bir kısmı günümüzde Sidi Kasım Zelici Çini Müzesi'nde muhafaza edilmekte. Aynı şekilde Yusuf Sahip Tabağı Külliyesi de ravaklarında ay yıldız motifleriyle bir Türk eseri olduğu imajını veriyor. Yusuf Sahip Tabağı ve Cedid Külliyesi'ndeydik. Orada çekimlerde bulunduk. Şimdi haberimizi seyredelim.
Afrika'nın en küçük ülkesi Tunus'ta sayısız Osmanlı eseri geçmişi bugüne taşıyor. Osmanlı'nın fethettiği kentlere bıraktığı mimari eserlerin başında hanlar, camiler ve külliyeler geliyor. Tunus'ta Hüseyin bin Ali Paşa tarafından 1727'de yaptırılan Cedid Külliyesi de bunlardan biri. Cami, medrese ve türbeden meydana gelen yapıya 2. Ali Paşa tarafından 1768'de bir de sebil eklendi.
Cedid Külliyesi Osmanlı Sancakbeyi Hüseyin bin Ali Paşa tarafından inşa ettirilir. Cami, medrese, türbe, sebil ve avludan meydana gelen külliye, yapımında Haliç işi ve İznik çinilerinin kullanıldığı büyük bir abide değeri taşımakta.
Uzun yıllar zamana direnen cami pek çok kez onarımdan geçti. Bu onarımların en önemlisi 1892'de minaresinin restore edilmesi çalışması oldu. Külliyenin varlığı, yüksek binaların sınırlandığı dar sokaklar arasında yükselen sekizgen gövdeli minaresiyle anlaşılabilmekte. Külliye, doğu cephesindeki iki kapıdan giriliyor. Sokağa bakan doğu yönünde dar bir avlunun bulunduğu cami, sebil ve türbe bulunmakta. İçine bir de kütüphane alan medrese binası günümüzde Tunus Diyanet Bakanlığı tarafından kullanılıyor. Külliye bugün oldukça bakımlı bir durumda ve ziyarete de açık. Tunus'un önemli külliyelerinden bir diğeri ise 1814'te Vezir Yusuf Sahip Tabağı tarafından inşa ettirilen ve adının verildiği Yusuf Sahip Külliyesi.
Aslen Bogdanlı olan Yusuf Sahip Tabağı, 1781 yılında Hammude Paşa tarafından köle olarak satın alındı. Zekası ve kabiliyetiyle kısa zamanda dikkat çekerek vezirliğe getirilen Hammude Paşa zamanında Tunus'ta yoğunlaşan inşa faaliyetlerine büyük katkısı oldu. Geniş bir alanı kaplayan Yusuf Sahip Tabağı Külliyesi, cami, medrese, hamam, türbe ve kütüphane içine alıyor. Külliyenin içindeki büyük cami, doğu cephesindeki revakları ve avlu seviyesinden itibaren yükselen minaresiyle dikkat çekiyor. Külliye en son 1970'te önemli bir restorasyon geçirerek bugüne geldi. Yusuf Sahip Tabağı Külliyesi günümüzde oldukça bakımlı ve ziyarete de açık.
Dayı Ahmet Hoca ve Dayı Muhammed Laz Tunus'un tarihinde yer edinen önemli isimler arasında yer alıyor. Onların adına yaptırılan ve Osmanlı mimarisinden izler taşıyan türbeleri de haberimizde izliyoruz.
Tunus'ta yaşamış önde gelen isimlerden biri Dayı Ahmet Hoca. Önceleri divan katibi olan Ahmet Hoca, 1640 yılında idari bir paye olan dayı rütbesini kazandı.
17. yüzyılın sonlarına doğru Osmanlı Devleti'nde görülmeye başlayan duraklama belirtileri merkezden uzak bir eyalet olan Tunus'ta ciddi biçimde belirginleşmeye başladı. Yeniçeri Ocağı'nın ağaları olan kumandanlar dayı unvanıyla yönetimde söz sahibi olmaya başladılar. Dayı Ahmet Hoca da bunlardan birisiydi.
Malta şövalyelerinin yıktığı burcun yanına yeni bir burç inşa ettiren Dayı Ahmet Hoca, halk arasında mülayim kişiliği ve Osmanlı ordusuna sağladığı katkılarıyla tanınıyor. 1647 yılında ölen Dayı Ahmet Hoca'nın türbesi 17. yüzyılın ilk yarısında yaptırıldı. Darul Bey olarak bilinen bugünkü Başbakanlık Sarayı Yapılar Topluluğu içinde yer alan Dayı Ahmet Hoca Türbesi dar bir avlu içinde yükseliyor. Dayı Ahmet Hoca Türbesi günümüzde milli arşiv olarak kullanılıyor. 17. yüzyıl ortalarında yaptırılan ve dayı unvanına sahip Muhammed Laz Türbesi ise Tunus'ta yer alan Osmanlı izlerinden bir diğeri. 1653 yılında ölen Dayı Muhammed Laz'ın türbesindeki pencere üzerinde 16 satırdan oluşan sülüs hatlı bir kitabe yer alıyor.
Kitabede Dayı Muhammed Laz anlatılıyor. Kasba meydanına hakim bir köşede yer alan türbe, kahverengi taşlarla örülen duvarlarla klasik Osmanlı mimarisinin bir örneği. Günümüzde oldukça bakımlı olan Muhammed Laz Türbesi, önceleri yoksul ailelerin barınağı olarak kullanılıyordu.
Bugün Tunus'ta son durağımız Sidi El Halfavi ve Sidi Ali Azuz zaviyeleri. Yapıldıkları dönemin izlerini bugüne taşıyan zaviyeler Tunus'un tarihi değerleri arasında bulunuyor. Uzun yıllar Osmanlı hakimiyetinde kalan şehirde mimari özelliklerini halen koruyan zaviyeler turistlerin de büyük ilgisini çekiyor.
Kuzey Afrika'nın en sıcak ülkesi Tunus, tarihi öneme sahip mimari eserlerini bugün de muhafaza ediyor. Uzun yıllar Osmanlı hakimiyetinde kalan ülkeye kimlik kazandıran tarihi eserlerin başında ise ibadethaneler geliyor. 17. yüzyılda yaşayan alimlerden Sidi el-Halfavi'nin türbesinin bulunduğu zaviyenin inşa tarihi kesin olarak bilinmese de yapı halen dimdik ayakta. 1640'ta ölen El-Halfavi'nin soyundan gelen ailenin ikamet ettiği yapı Babel Hadra'nın çıkmaz sokaklarından birinde bulunuyor. İçerisinde iki türbe barındıran Sidi el-Halfavi Zaviyesi bir avluyu çevreleyen hücrelerden oluşuyor. Kubbeli yapıya sahip olan zaviyede bir de çeşme mevcut. Zaviye dıştan yapıyı L şeklinde saran revaklarla süslü mimarisi ve kare bir kasnak üzerinde yükselen yeşil kubbesiyle dikkat çekiyor. Çeşitli yöntemlerle halk arasında bazı hastalıkları iyileştirdiğine inanılan Halfavi, bunu kendi soyundan gelenlere de öğretmiş. Bu gelenek Sidi el-Halfavi'nin zaviyesinde bugün de devam ediyor. Turistik ve tarihi değerinin yanı sıra ziyaretçilerin gözdesi Sidi el-Halfavi zaviyesine çeşitli hastalıkların tedavisi için gelenlerin sayısı az değil. Tunus'un incelikle işlenmiş mimari yapılarının başında gelen ibadethaneler tarihi değerlerini korumaya devam ediyor.
Muhammed el-Hafs Paşa tarafından yaptırılan Sidi Ali Azuz Zaviyesi de bunlardan biri. 17. yüzyılın ikinci yarısında yaşayan ve Fas'tan Tunus'a gelerek buraya yerleşen Sidi Ali Azuz'a ait türbenin bulunduğu zaviye onun adıyla anılıyor. Yaşadığı dönemde Sidi Ali Azuz hac dönüşünde talebeleriyle birlikte Tunus'un 60 kilometre güneyindeki Zagvan'a yerleşti ve 1710'da vefat ettikten sonra da Tunus'taki zaviyesine gömüldü. Bir avlu çevresinde yer alan mescit, semahane ve hücrelerden meydana gelen zaviye, klasik İslam mimarisinin seçkin bir örneği. Yüksek tutulan duvarlar nedeniyle semahane ve mescidi örten büyük kubbeleri sokaktan fark edilmeyen yapı bugün evler arasında sıkışmış durumda. Mimari özelliklerini halen koruyan ve sapasağlam günümüze kadar ulaşan yapı bugün parti merkezi olarak kullanılıyor. Tunus'un tarihi önemine katkı sağlayan zaviyeler, şehre gelen turistlerin de uğramadan geçmediği yerlerin başında geliyor.
Tunus gibi sayısız Osmanlı eserine sahip ülkelerden biri de Bulgaristan. 5 asır Osmanlı egemenliğinde kalan Bulgaristan'ın birçok bölgesinde Osmanlı izlerini görmek mümkün. Bu yapılardan biri Sofya'nın merkezinde bulunan Namazgah. Günümüzde Roma Duvarı olarak adlandırılan bu yapıyı ekrana getiriyoruz şimdi.
5 asıra yakın Osmanlı egemenliğinde kalan Bulgaristan'ın tarihi kenti Sofya sokaklarında adım başı bir tarihi esere rastlamak mümkün. Yüzyıllarca Osmanlı hakimiyetinde kaldıktan sonra bağımsızlığını kazanan ancak kimliğini kaybeden Sofya'daki tarihi eserlerin çoğu günümüzde yapılanış amacından uzak ihtiyaçlara hizmet veriyor. Bunlardan biri Fatih Sultan Mehmet döneminde inşa edildiği tahmin edilen, bugün şehrin kalabalığında bir mahalle pazarı içine sıkışmış durumda olan Namazgah. Osmanlı döneminde Sofya'nın en güzel mesire yerlerinden olan Kuru Bağlar semtinde bulunan Namazgah, askerlerin sefere çıkarken kılıç kuşandığı, hac yolculuğuna çıkmadan önce namazların kılındığı ve uğurlamaların yapıldığı bir yer olarak görev yapıyordu. Geleneksel Osmanlı mimarisinin izlerini taşıyan namazgahın hutbe okumak için kullanılan minber kısmı zamana yenik düşerek yok olsa da mihrap kısmı ayakta. İnşa edildiği Osmanlı döneminde dini bayramların ve merasimlerin kutlama merkezi olan namazgahın duvarlarında bugün Osmanlı yapısı olduğuna dair hiçbir levha bulunmuyor.
Bulgaristan başkenti Sofya'da unutulmaya yüz tutan Osmanlı yapılarından biri de tam merkezde bulunan bir namazgah. Aslında günümüzde burası Roma Duvarı veya Eski Duvar adıyla anılıyor ve bir nevi Osmanlı eseri olduğuna dair tüm bilgiler unutturulmak isteniliyor.
Asli hüviyetine döndürmek için Başmüftülüğümüz şu anda Sofya Şehir Mahkemesi nezdinde bir dava açmış bulunmaktadır. Ve bu dava sonucunda bu namazgahın başmüftülüğe bir vakıf eseri olarak, İslam kültürünün bir eseri olarak iade edilmesini, iade edildikten sonra da tabii ki yine Sofya şehrinin kültürel mirasına katkıda bulunacak şekilde zaman zaman değişik dini merasimlerde kullanılması yönünde çalışmalarımız bulunmaktadır.
Bulgaristan Başmüftülüğü, vakıf malı olarak inşa edilen yapıyı tekrar kendi hüviyetine kavuşturmak üzere girişimlerde bulunmaya devam ediyor.
Siyaset, edebiyat, sanat ve bilim dünyasının önemli isimlerini andığımız bölümümüzde bugün Recep Yazıcıoğlu var. Kişiliği ve farklı yönetim tarzıyla süper vali olarak adlandırılan Recep Yazıcıoğlu, geçirdiği trafik kazasının ardından 8 Eylül'de yaşama veda etti. Recep Yazıcıoğlu kimdi? Şimdi birlikte hatırlayalım.
Türk siyasi hayatına getirdiği yenilikler ve farklı çalışma disipliniyle adından söz ettiren Recep Yazıcıoğlu, 2 Haziran 1948'de Trabzon'da dünyaya geldi. Tokat, Aydın, Erzincan ve Denizli'de valilik görevlerini yürüten Yazıcıoğlu, eğitimini Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde tamamladı. Türkiye'nin çeşitli ilçelerinde kaymakamlık görevinde bulunduktan sonra 36 yaşında ülkenin en genç valisi olarak Tokat Valiliğine atandı. Farklı bir siyaset adamı imajı çizen Yazıcıoğlu, yaşamı ve siyaset hayatı boyunca bürokrasinin hantallaştığı ve bu yüzden yerinden yönetim sisteminin uygulanması gerektiğini sık sık dile getirdi. Dürüstlüğü, farklı kişiliği ve uygulamalarıyla efsane haline gelen ve vilayet yönetimleri dönemindeki uygulamaları üniversitelerde tez konusu olan Recep Yazıcıoğlu, Tokat Valiliği sırasında torba bütçe uygulamasıyla adından söz ettirdi.
2 Eylül 2003'te Vali Yazıcıoğlu beraberindekileri taşıyan makam aracıyla trafik kazası geçirdi. Bir hafta kadar yoğun bakım ünitesinde yaşam mücadelesi veren Recep Yazıcıoğlu, 8 Eylül 2003'te tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. Kişiliği ve uygulamalarıyla sıra dışı bir devlet adamı örneği sergileyen Vali Yazıcıoğlu'nun geçirdiği kaza hakkında komplo iddiaları ise halen devam ediyor. Recep Yazıcıoğlu'nun ölümünün ardından onun hayatından esinlenerek yazar Ayşe Kulin'in kaleme aldığı Köprü isimli bir de roman bulunuyor.
Tunus ve Bulgaristan'daki Osmanlı izleriyle karşınızdaydık bugün. Yarın farklı coğrafyaların kültür ve sanat haberleriyle 15.30'da TRT Türk ekranında yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.